Pusucu Blood Online. Yakalarım sizi öyle. Tut bakayım sen şunu. Ay senin ananın. Ebo üç Gold silahımızla yine yaldır yaldır koşuyoruz. Bakalım neler yapacak bu güzelim silah. Oo. Güzel vurmaya başladı ha. Bak buralar güzel ha. Ben biraz daha salağa yatayım abi şurada. Tam bir pusucuyum şu an biliyor musunuz? Git lan git git, yerimizi belli ediyorsun. Git git.
Hay anasını satayım ya.
İyi bari kafaya tek atıyormuş buradan. Ya sahte BloodRapper. <laughs> Ah be oğlum. Arkadaşlar selamlar, video hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber değişik enteresan bir silah var. Bunu yani bu serverda daha doğrusu ben keşfettim ve bu hesapta var arkadaşlar. Yine Blood hesabındayım. Zeyad'ın hesabında. Teşekkür ediyoruz dostum Yankim. Oğlum beni manyak gibi niye tarıyorsun? Arkadaşlar bu silahı aldığınızda yaldır yaldır koşuyorsunuz. Yani lan mouse gitti. Allah kahretmesin, mouse gitti. İkisinin birden kafası koptu. Ben şu mouse olayını hemen bir ayarlayayım arkadaşlar. Yoksa tarla çok karışacak. Bu silahı elimize aldığımızda hayvan gibi koşuyoruz arkadaşlar. Dört nala yani yaldır yaldır gidiyoruz. Siz de bu videoyu izlerken böyle bu ara seri sık sık geliyor videolar hazır gelmişken o güzel parmaklarınızla aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın efendim. Hemen bak aşağı indin. Beğendin. Beğendiğin an adamı vuracağım. Hemen vuracağım anında. Ulan garip gene buldular beni bak burada. Aa kurda olabiliyorduk lan burada. Arkadaşlar burada San Felipe'yi çok oynuyorlar. Biliyorsunuz ben de o yüzden daldım. Aa kask var. O G karakteri geldi abi. Bu işi karıştırır. Anam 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 sen bizden değil misin? Ben seni bizden sandım ya. Bunun bir de yeşili var. Mavisi var. Bu silahı keşfedenler var mı? Bu silahtan daha hızlı koşturan bir silah da var mı? Bir yazın bakalım yankilerim. Merak ettim. O G karakterimiz var arkadaşlar. O yüzden hemen devreye bunu sokacağız. Mecburen. Bu bizden değil galiba. Oha anasını satayım. Ne biçim canım gitti lan. Silahımız biraz zayıf kaldı gibi O G karakterine karşı ama ben seni halledeceğim şimdi. Sen rahat ol. Bak headshot'ı yedi. Abi kafadan tek atmıyor, tamam. Onu anlamış olduk. Tarıyor hala. Aa O G karakteri. Seni ben bir alayım reis şöyle. Hayır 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 hayır. Abi şarjör değiştirirken niye beni yakalıyorsun yahu? Geldi. Abi O G karakterinde bir de şey var galiba. Arkalayacağım şimdi. Aynı zamanda kask da var. Ya Ziyad hani Ziyad hani bizim hesap en iyisiydi lan, en güçlü çar bizimdi. Oğlum şu koşuşa bak ya. Nasıl koşuyor bu? Öyle böyle değil koşuş.
Yakalarım sizi öyle. Kasklarınız masklarınız var ama kafadan tek atmıyormuş silah ya. Biraz zor oldu bu. Abi o karakteri öl artık. Anan öl artık öl. Viper, Viper ne ya? Al ben de bomba atıyorum abi. Yam yam gibi bomba atacağım. Anasını satayım. Al. Al bir tane daha attım. Bir de şu map'te bomba atıyorlar. Kardeşim şunu alıp uzaktan mı oynayayım yani? San Felipe'de. Şunu alıp bu silah kullanmış olanlar var mı arkadaşlar? Bu gold'u bu arada. Onu da merak ediyorum. Bir söyler misiniz?
Blue team is now winning.
Tut bakayım sen şunu. Ama bak ne biçim gidiyoruz ya. Sen bir git kardeşim. Bombası var bir de A B üç G patladı. Abi bu koşturuyor tamam mı? Ondan yana sıkıntı yok. Anan
Allahümme salli seyyidina Muhammed ya Rabbim ya Resulallah.
nereden çıktın sen ya? Abi şu bombayı bari atmayın be.
Blue team is
Şu kafayı bombalıyorum abi. Al ben de atıyorum. Ben de atıyorum. Öyle bombaya oturursun zaten canın yoktu. Abi girişte deneyelim biz bir onu da. O G karakteriyle uğraş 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 olmuyor harbiden ha. Abi silah çok iyi vurmuyor ama hızlı koşturuyor işte arkadaşlar. Onu çözdük ya. Ölmüyor beyler. Beyler karakter ölmüyor oğlum. T R serverında da böyleydi. Oho bu karakterle oynamaya başlarsa bizim işimiz çok büyük sıkıntı ha. Ben size söyleyeyim beyler. Ya nereden gördün beni ya?
Blue team is now winning.
Abi açı değiştir hemen. Bir oradan bunu vuracağız. Buradan bunu vuracağız. Al işte. Oğlum gerçekten O G karakteri var.
Blue team is now winning.
Gene de çok kötü. Koyduk yumruğu ya. Bunun yumruğu da iyiymiş lan. Yine buraya girdi. Arkadan, önden, her yerden geliyorlar şu an bana. Benim buraya takla atmam lazım. Seni gördüm. Selam. Oha! Aynı anda öldük. Only Boss'un o silah, iki tane silah slotu var. Arkadaşlar çok iyi biliyorsunuz. Bak bir de sürekli bomba atıyor. Dünyanın en hızlı pat... Abi bombayla iki bin yirmi beş yılında adam öldürdüm Wolf Team'de. Abi bomba boncuk vurduğu için arkadaşlar ilk defa vurduk yani harbiden. Onu vurdu mu? Güzel bak. Bu da benim arkamdan beni kovalıyor.
Now winning.
Şimdi devamı gelecek bunun. Ben şuraya pusayım kanka. Geliyor hızlıca. Geliyor. Yarışmacımız Yaşar. Gelişini ve taklasını yaptı. Evet. Ben şuraya bir bombayı şöyle bir çarptırayım. Ay senin ananın. Nereden çıktın ya? Uçan power etti seni ya.
One minute left.
Ben şunu bir atayım şöyle gene içeri. Sizce ölür mü? Vallahi öldü. Ananın timingini. Bir şey söyleyeyim mi? Kısa map ya. Hızlı hızlı doğup sürekli vuruyorsun. Sardı böyle. Crosshair'i çok kötü arkadaşlar. Sakın açmayın. Aha bana geldi kill. Bu güzel. İyi oldu.
Blue team is now winning.
Öl artık lan boss. otuz dokuz kill'le birinciyim şu an. Aha bir bomba daha patladı. Şunu salla. Abi çok acayip sardı lan. Ben San Felipe'yi bu kadar şey yapmıyordum yani.
twenty-five seconds left.
Abi şunu bir alayım ben. Sen bir yürü git lan. Aldık mı? Adam oyundan çıktı.
We lose.
Tipsize bak. Vermem lan krallığı. Vallahi vermem dedim. Vermedim değil mi? Almış iki kill ama vallahi vermedim. Güzeldi. Silah hızlı. Güzel. Atik ama bilmiyorum. Master dördü kullanıyorum bu arada arkadaşlar ben. Bu Master dört iyi mi? Buna da bir karar verirseniz yorumlarda yazarsanız sevinirim. Yoksa yani bunun yerine bu envanterde zaten bir sürü karakter var. Göstermiştim sizlere. Neon karakterler var. Bunlar da full set şeklinde. Bunu da kullanabilirim. Mavi takımda diğer Vanessa'nın seti de var. Bu da yani bayağı iyi diyorlar. Yani bu mu yoksa Master dört Adriana mı? Siz bir yorumlarda yazarsanız arkadaşlar sevinirim. Bu mu yani şu ekranda gördüğünüz? Bu da iyi diyorlar. Yoksa Ezel'le Azap mı? En sağlamı hangisi? Bunu has kurtlar biliyordur. Bir yorumlarda yazın arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir odaya daha geçtim. Bakalım burada da alacağız silahımızı ama aa, yeşil oda değilmiş buraya. T P biriktirmem lazım. Aa, manyağa bak. Oğlum sen ne ara geçtin oradan lan? Bizim adam A F K mı bir saattir? Ha, reis A F K'ymış iki saattir, o yüzden yok. Tamam biraz S P kasalım o zaman. O zamana kadar Kar doksan sekiz oynuyorum arkadaşlar. Tryhard girmiyorum. Ama bunda büyük bir şey var sanki. Büyük bir şey. Bu oda dolar. Oha, Viper'ı var. O da dolar bu arada diye düşünüyorum. Şimdi dolar mı altın mı esprisi gelmeden hemen.
O adamını o
Ha, buraya geldi. Duydum kanka. Silah eline aldığında seni duydum.
Blue team is now winning.
O neymiş? Değişik bir şey. Adam oyundan çıktı Rıza baba. Abi ben bu silahı başka nerede deneyebilirim?
We win.
Kafadan tek de atmıyor. Sadece hızlı koşuyor aslında. Bunun olayı buymuş yani. Çok farklı bir şey yok. Ben T R serverında bunu gördüm mü bilmiyorum ama dur bakalım diğer şeylere bakalım. Arkadaşlar en mantıklısı turuncu odayla odayı ben kurdum ve ben oynuyorum şimdi. Yani odayı başlattım, bakalım kim gelirse random public. Herkes dedim girsin, oda yirmi geldi bir de. Girişte oynayalım. Videoya ilk defa giriş haritasıyla başlamamışım, onu fark ettim şu an yani. Agalarımız çok fena. Onda inşallah G M dövmesi yoktur.
Every enemy in this sector.
O kadar hızlı koşmasından birazcık tırstım ama neyse dur bakacağız. Onda var galiba sanki ya, emin değilim ama.
Now we got the first fatality in blue team.
Oğlum adam tırtıl lan. Vallahi tırtıl. Aa, bizim klandaymış lan o fact. Dur bakalım. Abi şey kullanma ya. Neyse dur atmayalım adama ya da aynı klandayız. O G dövmesi var galiba onda. G M var. Emin olamıyorum. Oğlum sana sıkmaya kıyamadım lan.
Blue team reversed the game score.
Vallahi sıkmaya kıyamadım.
Red team reversed.
Geliyor şimdi. Ben alayım bari arkadan reis seni. İki atıyor abi. Her türlü kafaya iki atıyor ama hızlısınız arkadaşlar. Yani bu T K'cılar falan bunu kullanır mı bilmiyorum ama kafadan tek atmadığı için sanırım kullanmazlar.
Red team is
Ben seni alayım. Ya agalar kurdu bir salın ya. Guys benim odama gelip böyle kırmızı takımda yaldır yaldır yam yam gibi oynayan biri olunca ben tilt oluyorum ya. Tamam kanka en iyi sen oynuyorsun.
Videoda kanıtladın. elli bin kişi gördü senin iyi oynadığını.
Blue team reversed the game score.
O, o, o topları hiç sevmiyorum arkadaşlar. O hareketleri yani. Top derken hareketler olarak yani. O topa girmek anlamında. Yanlış anlaşılmasın şimdi. Malum kitle her zaman her şeyi farklı yerlere çekmeye çalışıyor bazen. Sıkıntıya girebiliyoruz. Oğlum komboya bak komboya. Güzel abi, ben buradan kilimi çıkardım. Silahımı da güzel güzel oynuyorum hızlısından. Ara sıra Legend'ı çekmeyeyim de. Yani ne yapayım aga, tek atmıyor silah.
Team reversed the game score.
Yeşili de var arkadaşlar. Yeşili bunun on damage daha az vuruyor. Arkadaşlar silah kontrol etmek de zor. Bunu size söyleyebilirim yani net bir şekilde. Bu askeri karakterler miydi ya? Aha geldi.
Red team is now winning.
Vallahi geldi. E oğlum bende de var, al. Hayır lan. Bundaki daha güçlüymüş. Aldık mı ama? Vallahi aldık. Yemin ediyorum hepsini indiriyoruz be. Ben bir daha bir kükreyebilir miyim? Çok güzel. Abi bu kurt da çok güçlü ya. Arkadaşlar maksat size farklı bir içerikte bu silahı gösteriyorum. Yani aslında bu videoluk olayımız bu. Hemen kurt oynamayı bilmiyor Blood abi diyenciler gelmeden o kili almam lazımdı. En acilinden hem de. Melat iyi oynuyor abi rakipteki.
Red team is now winning.
Abi herifteki timing'e bakar mısın? Ben o kili alamadım mı? Ve bana yazmadı mı gerçekten? Bana gerçekten o kili yazmadı mı? Otomatik şarjör değiştirme var mı diye bakacaktım. Varmış. Bu hesapta da olsun bir zahmet ya. Beni arıyor abi içeride. Yam yam beni arıyor içeride. Legend'ım var tabii, kafaya tek atıyor.
Red team is now winning.
Bizimki atmıyor. Melat. Good player. Nice man. Bir şey demedik sana ya. Yakalayacağım seni bir tane daha. Efsane kurt dövmesi varmış. Bana yazmadı mı o kili? Ha, yazmış. Abi koşarak tarayabiliyorsunuz. Bunun öyle bir olayı var. Anladığım kadarıyla. Agalarım. Hani koşarak sprey atan arkadaşına bu videoyu gönder.
Red team is now winning.
Oo, kızmış bu biraz ha. Vallahi kızmış. Hani oyuncular aleminde şöyle bir muhabbet oluyor. Koşarak sprey atıyor, koşarak H S atıyor falan. Şansa bala diye. Onlar bayağı bu silahı sevebilir. Bence. Lan aynı takımdaymışız. Abi şundan vurmak istiyorum bir tane onu ya. İçimde kaldı yani. Bizim silah tırt olduğu için kill kasamıyoruz abi sabahtan beri.
Red team is now winning.
Millet kill'in içinden geçti. Biz hala yirmi bir kill'deyiz. Sonra millet video izliyor, diyecek ki Blood abi yaşlanmış, paslanmış. Ya yaşlandım paslandım kardeşim, ne yapayım ya. Aa, onu vurdu biri. Aa, bu manyak ne yapıyor burada? Oğlum adam çok kötü yakaladı bizi. Lan çekil. Abi beni niye blokluyorsun ya? Beni niye blokluyorsun güzel kardeşim benim?
Red team is now winning.
Kanka ölmüyorsun işte, kafadan tek yemiyorsun ya. Ne yapayım, bendeki güçsüz silah video içeriği için güçsüz silahla oynuyorum. Ne yapayım ama hızlı koşturuyor. At gibi koşuyoruz. Lan dur, F dokuz açıldı. Lan neye bastık biz? Ha, adam tuşu bunu ayarlamış bizimki.
Gel abi, bende de var. Hadi hadi hadi. Hatta bu senden etkilenmiyor bu. Ne oldu? Ne oldu kanka? Gel sen de gel.
Red team is now winning.
Ama kırmızı bombana seni... Abi bu tuşu niye bunu aldın F dokuzu konsolun altındaki tuşa ya? Allah'ım ya Rabbim. Hemen silah değiştir. Kendim bu silahla oynamak zorundaymış gibi hissediyorum ama zorundayım kanka. Çünkü videonun içeriği bu. Bak ben Legend'la oynasaydım elli killim vardı şu an. Haberin olsun Melat. Orada kastın otuz beş kill diye tribe girme boş boşuna.
Red team is now winning.
Kafadan tek yemiyorsun zaten. Beni vurduğunda da iki sayılıyordu oyun başında. Hemen şey yaptı, şekil çukul yaptı. Ay bombanı senin Allah kahretmesin. Ver kurt oynuyorum ya, ver. Ver. Ver abi. Ver, kill kasacağım. Zeyat gel buraya. Zeyat diyorum. Melat. Hepsinin ismi aynı lan. Agalarım siz yoksa şey misiniz? Akraba mısınız? Clear. Aha görev geldi. Görev yerine getirdik arkadaşlar. Bir şey yerine getirdik ama neyi getirdik bilmiyorum. Bu silahla bu kadar kafi gibi geldi arkadaşlar. Ya bu silah ben çözemedim. Siz bir yorumlarda yazar mısınız? Çok da beğenmedim işin açıkçası. Söyleyeyim size yani. Arkadaşlar şimdi yeni bir odaya daha geçtim. Burada yüz altmış puan ölüm oyunu oynuyorlar ama Hero modu biliyorsunuz biri dört yüz canlı mı oluyordu? Bayağı yüksek bir canlı oynuyordu. Ebo üç Gold silahımızla yine yaldır yaldır koşuyorum. Bakalım neler yapacak bu güzelim silah. Oo. Güzel vurmaya başladı ha. Bak buralar güzel ha. Silah arkadaşlar burada da kafadan tek attığı sürece her şey okey. Blood abi sen misin diyor. Canım benim. Benim kardeşim relax. Kafadan tek yemedi. Tek yemedi. Hızlı koşturup kafadan tek atmayan silah mı diyelim buna? Ne diyelim ya? İki attı abi bak. Yani diğer şu silah aldığımızda her şey çok yavaş. Abi ben altı canım var. Bum. Gittim. Bir mermiye giderim. Abi O G karakteri nereden çıktı ya? Onu almayacaktınız ya. Kanka onu almasanız ne olurdu? Ben burada böyle birazcık salağa yatayım mı? Sessiz sessiz takılırsam kill toplarım. altı canım var ama yerimi öğrendi sanki buraya tarayarak gelecek gibi düşünüyorum. Türk var mı diyor. Var kardeşim var. Ben biraz daha salağa yatayım abi şurada. Tam bir pusucuyum şu an biliyor musunuz? Git lan git git, yerimizi belli ediyorsun. Git git. Lan git ablacım, gider misin? İyi bari kafaya tek atıyormuş buradan. Ya sahte BloodRapper. <laughs> Ah be oğlum. Şu an üzüldüm lan. Harbi üzdü bak. Bir kurşuna gideceğim abi. Bir kurşuna gideceğim. Bir kill daha çekersem altı canla. Benden iyisi yok. Abi bak alttan sıktığında da kafaya iyi gidiyor ha. Ben bir silahımı alayım da. Şurada sanki rakipten biri gördüm. Gölgesini.
Evet. Reis. Buradan free kill'ler çekiyorsun ha. Oğlum nasıl karakter lan? Vallahi bak bu silahın gücünü şu an anlıyorum. İlk baştaki odalarda yoktu. Burayı ben bir arkalayayım yine. Mermi çok stabil ve düz gidiyor arkadaşlar. O açıdan iyi yani. Silahın gücünü şu an anlıyorum hakikaten. Çaktırma. Ah be. Ulan beni o fark etmeseydi biliyor musun? Ben orada onu vuracaktım. Sonra diğerlerinde ek dokunulmazlık süresi bitince dördünü de alacaktım abi hızlıca. Geliyor bak reisler buradan şimdi. Hızlı ya abi, zıplayıp hoplayabiliyorsun baya yani. Öyle bir olayı da var. Abi o silah sıkıntı. O silah sıkıntı kanka. O, onu almazsan iyi olur. Ben yine burada güzel güzel indiriyorum da şuradan hızlıca gelecek. Bizdeki adam beş bin beş yüz X bayağı yam yam yani. Abi kafa seslerini duyuyorsunuz. <laughs> Oho, ikisi birden gitti abi H K'ye. Hak ettik ama o killleri arkadaşlar. Yani bütün canını indiren biziz onların. Kafa atıyorsun tek yemiyor. Abi bayağı koşuyorsun ya. Ben silahı birazcık sevdim. Az önce tırt gelmişti de. Birazcık daha böyle bir sevi verdim diyebilirim yani. Seni şöyle alayım. Seni şöyle alayım. Bura çıkmadı. Timing kötü timing. Abi buna alıştıktan sonra bak. Legend'ı çekiyorsun ya, sanki elinde Seyit Onbaşı gibi iki yüz beş yüz kiloluk mermi taşıyormuşsun gibi oluyor yani. Buna alışırsan da kötü yani. Böyle hızlı koşmaya alışırsan da sıkıntı. E, mesela oyunun en hızlı koşan karakterine bunu taksan bir de kafadan tek atsa daha iyisi olmaz bundan oyunda yani. Abi şu dört yüz canlı biz olamıyoruz değil mi ya? yirmi dört kilim olmuş vay. Oğlum nasıl odaklanıyorlar bana var ya, kırmızı bombayı da ağzıma attılar. Ben nasıl çıkayım oradan ya? Hiçbir şey yapamazdım. Baksana kafa seslerine. Kaç tane kafa sesi geldi? altı canım var hala. Ah be reis. Ya o Sultan Reis altı canım var yani. Normal. Hep altı veya dokuz kalıyor. Neden acaba? Vurdun mu onu? Tamam güzel. Şurayı da vurdum. Ulan hanginize kafa atacağım bilmiyorum ya. Yine pusayım mı buraya? Beni arıyor. Pusucu Blood Online. beş bin beş yüz X Ryzen beş misin kardeşim sen? Bu nasıl bir nickname ya? Ananı. Ona bir vurur musun ya? Onu bir vur ya. sekizli combo yapmış. O G karakteri var adamın. Ya onun ilacını ben biliyorum aslında da. Gerek yok şu an.
Gel lan buraya, keseceğim seni. Oha! Oha! Aynı anda birbirimizi kestik abi ya. Ah be. Abi ölmüyor ya. Gerçekten ölmüyor yani abi. Sevmiyorum işte yani o yüzden. İçeriğini üretirken bile yani bazen böyle bir tilt oluyorum. Baksana abi. Adam çok özgüvenli oynuyor. Canı yüksek olduğu için. Ben de hızlı ölmeyeceğim diyor. Her prefire'a her uçta çıkıyor. Reis bir gel be. beş bin beş yüz X de güzel kill aldın ha. Aa bunda da var bundan. Şaka maka bunu kullanıyor. Aa baba dur azap. Kötü timing. Senin kafayı ben bir alayım. Senin oha koşarak vuruyorum abi. Koşarak vuran Blood abi nokta online. Kafa seslerini duyuyorsunuz arkadaşlar ama yine de. Uy, kafa sesine bak. Gördünüz mü? Havada koydum arkadaşlar, havada. Bak bu oyun daha çok sardı ilk oyunlara göre. Ama burada bir yerde yine o. Abi yok. Damage konusunda bir şey diyemiyoruz abi adama. Hoppa. Güzel gitti kafaya. Seni yakalayacağız. Allah uçarak geldi. Oğlum bu ne lan? M beş C S diyor bak. Onun silah da fena değil ha. İki canım var kardeşim. Bombanıza mı öleyim? Merminize mi öleyim? Siz seçin artık ya. Ulan bunun da içine doğuyor ha. Ulan doğduğum tarafı bile tahmin ediyor lavuk. Bak kaç, kaç vuruş abi? yirmi dört vuruş attım arkadaşlar. yedi hitte bunu attım. Attıkça atıyorum abi. Tek başıma yemin ediyorum bak eksikmişiz lan biz ya. Yavuz Sultan Selim Reis karakteri. Biri popoma vurdu bir yerden de. Hepsi soldan geliyor. Bunlara ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Şuradan çıkacağız. Koş koş koş. Hayır hayır. Uy kafalar iptal. Canı yok, canı yok, canı yok. Gel buraya. Güzel yakaladık. Gayet güzel yakaladık. Hadi senin bombana bin tane attı ya. Geliyor bak bu da. Abi uç artık. Uçmadı. Abi çok hızlı action geçiyor işte ya. Güzel yani, sarıyor. Onlar dört yüz canlı mı oluyor arkadaşlar? Bu değişik ninja gibi şeyler var. Oo sekiz puanla aldık. elli iki kilim var. Böyle bir kadroyla, böyle bir silahla, böyle rakiplere karşı. Bence gayet süpersonik arkadaşlar. Bence gayet güzel ve hoş oldu. G P'de kastım ha Zeyat hesabına. Hadi gene iyisin.
Arkadaşlar bu garip grup silahımızı denedik. Fena değil de yani ben beğenmedim ama hızlı koşu aslında iyi gibi de. Biliyorum çok kararsızım abi yani ne desem yalan olur. Kullananlarınız illaki vardır. Yorumlarda yazabilirsiniz. Şu modda kullanırsan daha iyi falan filan diye ama kafadan tek atmadığı için bu sağlam rakiplere karşı tırt. Ha geçersin abi. Kendi aranda iki yüz kırk özel versiyonlarla oynarsın. Bu silahı alırsın. Bu silahı alan reis olur. Ama ne kadar eşit bir denge yaratır onu da bilmiyorum. Karar sizin, yorumlar sizin. Sizin görüşleriniz çok da önemli. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. İsteklerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda ne yapalım? İçeriği ne olsun? Yorum olarak yazarsanız ve bu video hakkında da görüşlerinizi yazarsanız gerçekten çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.